adamın uslu bir Güneydoğu'da müthiş bir alan çalışması evet, yapmışlar. Yani şimdi oraya gidip tebliğ yapmak da çok zor görünüyor. Yani tehdit sıradan bir olay olmuş şu an. Bir mafya hakimiyeti var. Devlet mafya hakimiyetine karşı vatandaşını korumakla da mükellef. Mesela Sayın Devlet Bahçeli gidecek ne bileyim Mardin'in merkezinde şehirde çarşının ortasında kürsüyü kuracak, konuşma yapacak. Normali budur. Polisi gereken koruma tedbirini alacak asker. Yani şu anki durum üç açıcı değil. Mesela 12 Eylül döneminde hepsi hizaya girmişti. Yani tabii ki biz darbeyi desteklemiyoruz. Darbe vahşet. Çok korkunç bir şey. Yani dehşet verici bir şey. Yani. Hak, hukuk, adalet hiçbir şey kalmıyor. Bayağı ürkütücü. E, fakat demek ki adamlar hizaya gelebiliyor yani onu gördük. Hiçbir şey yapmamışlardı. 12 Eylül'ün sabahı PKK'nın alayı hiza olmuştu. Dümdüz olmuşlardı. Ne karakol baskını ne şu ne bu. Hepsi hazır ola geçmişti. Mesela İran bir operasyon yaptı hepsi hizaya geldi. Konu bitti. Dolayısıyla yani bu kadar bunları e, demokrasi adına, özgürlük adına başıboş bırakmak alan kaybına sebep olur. Ve alanda vatandaşın ezilmesine sebep olur. Yani komünist olmadılar da komünist mi diyor vatandaş. PKK'lı olmadılar da PKK'lım diyor. Bu büyük bir eziyet. Yani çok büyük bir eziyet devlet vatandaşına konfor sunmak mükellef. Ya PKK'lı olmayan bir adam, yüz binlerce insan ben PKK'lıyım diyorsa bu dehşet verici bir durum ya. Orada ne huzur kalmış demektir, ne güvenlik kaldı demektir. Vatandaş göğsünü gele gele ben PKK'ya karşıyım diyebilmesi lazım. Devletin televizyonları var, gazeteleri var, dolar yolları, hükümetin gazeteleri var. Devlet hissesini gazetede çıkartır. Ama televizyonları var. TRT avazı kullanabilir. TRT şeşi kullanabilir. Muazzam antikomis propaganda yapabilir devlet. Baksana adam ağzını bozuyor.